Merhaba arkadaşlar. Zor bir bölümle birlikte olacağız. Çünkü Norman'la savaşırsak Norman bizi mahvedecek. O yüzden Ninja evine gidip kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Kasmadan önce YouTube'da takipçilerimden biri mesaj atmış. Hani Mirage Tower'dan fosil almıştık ya. Onu şehirde dönüştüreceğimiz için şehirde yakaladık sayılıyor diye. Aslında mantıklı. Belki ilerleyen bölümlerde onu dönüştürebilirim. Fosilden Pokemon'a. Bakalım ihtiyacım olursa. Aslında şimdi bile ihtiyacım olabilir. İyi bir Pokemon iş görür. <clears throat> Şimdi Slateport şehrine gidiyoruz. Kas adamı öncelikli olarak kasmam gerekiyor çünkü gelişmesini istiyorum. Ninja evi burada arkadaşlar. Masanın şu tarafında adam var. Adam ışınlanıyor. Oha. Kapıdan içeri girdiğimizde bize savaşacak olan bir sürü kişiler var. Şu o dişli bir kız var. Ağaçları kesiyoruz. Çevreye zarar veriyoruz. Burada da bir tane köylü var. Za. Tekke de kendine gel. Bu bölüm aslında full kasmayla bile geçebilir yani. Sismik toz levelimiz kadar vuran bir saldırı arkadaşlar.
Ayrıca Pokemon Rumble Blast almayı düşünüyorum arkadaşlar. Oynayan oldu mu? Oynayan olduysa YouTube'dan mesaj atabilir mi? Merak ediyorum. Çıkış neredeydi lan? Gizli kod neymiş oğlum? Allah Allah. Bir geri dönelim ya. Vahiy yoluyla aldım şeyi. <laughs> Ne yapacağımı, ne yapacağımızı anladım yani vahiy yoluyla. Sesim az çıkıyor galiba ya. Biz çok yanlış geldik. Ha böyleymiş lan. Ağır mağarayım beyler, kusura bakmayın. Ses. Vay, ne haber lan moruk. Oha. Dur bir daha çıksın bakayım. Gördüm seni. Za. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Hatamı düşürsen ne olacak ki? Oha. Ve 27 level oluyor kasadan. Düğmeye bastık. Burası açıldı. Harbor Mail aldık. Düğmeye bastık. Burası açıldı. Ralts çıkardı. Çarpı 2 yedik, güzel. Bir düğmeye daha bastık ama bakalım ne oldu. Çarpıldık, süper. Ama pasif yeteneğimiz sayesinde çarpıldığımız için artık daha çok vurabiliriz. Guts. Paraliz için bir şey var mı ya? Varmış. Bütün her yer açıldı, şimdi rahatça gidebiliriz. Aa, çok yanlış geldim. Bugün fazla enerjik değilim arkadaşlar. Benden fazla performans beklemeyin. Yine de yaşlı adam çıkıyor burada. Ulan kel. Adam ışınlanıyor ya. Çıkıyoruz, giriyoruz. Neresi parlayacak şimdi? Sanki görmedim. Sanki görmedim. Köylü. Üçüncü labirent. Rock Smash gerekiyor üçüncü labirent için arkadaşlar. <clears throat> Kejlon. Bu sefer iyi kasacağız.
İlerliyoruz. Şurada dağcı var. Geodude çıkardı. Oo, Magnetodon. Dağıttı bizi lan. 28 olduk. Graveler çıkartıyor. Evet, Pokemon değişeceğim. Kibrit. Double kick. Aptallık yaptı. Mefta oldu. Nosepass çıkardı. O da mefta. Bizden kaçar mı ya? Oha, kasadan gelişiyor beyler. Dın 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 dın. Za Pokemon X Y. Kasadan maçok oldu beyler. Artık terör estirebiliriz. Sade pot var mı lan? Bu bölüm Ninja ile geçecek anlaşıldı. Ne haber köylü? Keşke Machamp da yapabilseydik ama yapamayız. Uh-oh, uyuduk. Pek yapma. Tamam, güzel. Pek yapma. Nope. Uyan artık, uyan. Güzel. Aslında bir sonraki bölümde de şey kasmak lazım. Combusken'i. O da işimize yarayabilir yani. Lan bu ne? Lan. Dur geçeceğim. Oha. Adam über spastik süper sonic bulmacalar yaratmış. Bu ne oğlum ya? Of, hiç sevmem böyle şeyleri var ya. Amaç ne dayı ya? Lan oha. Za atarlanmıştım lan.
Ha şimdi burayı da kapat abi. Lan nasıl geçeyim ben şimdi? Oha ya, oha. Ha süper. Mükemmel ya, daha ne isteyebilirim ki ben? Harbi sinirlendim şimdi ya. Çekil lan şişko. Ya of. Nırıt nırt nırıt nırt. Yumurtadan Why not çıktı. Nı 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 nı. İsim. Şirin koyalım. Mavi çünkü böyle. Nereden bileyim. Hatta avatar da olabilir. Şirin Natar. Benim gibi atarlı. Şirin Atar'ı kasar mıyım bilmiyorum. Belki. Ya şimdi of ya, bu ne biçim bir zımbırtı ya. Oğlum şu bulmacalarda hiç iyi olamadım ben ya. Şimdi buraya gireceğim, kırmızı kapanacak. Oğlum bu nedir ya? Oo eziyet, yemin ediyorum Çin işkencesi ya. Oh be. Ver lan itemimi. Hearthstone verdi. Senin vereceğin itemi tüküreyim ben. Adam teleport atıyor ya. İnanılmaz bir şey. Hep bu yeteneğe sahip olmak istemişimdir. Bir kere daha giriyoruz. Burada. Diyor ki rozeti almadan sakın gelme evladım. Ben şimdi o şehre nasıl geri döneceğim ya? O dede de gitmiştir kesin. Lan sağ ol lan. Günahını aldım. Dede beni köyüme götür. Beni bekle Norman. İntikamım acı olacak. Peder meder dinlemeyeceğim. Çok pis alacağım. Adam kuşçu ya. Ali Kuşçu. Bilgisayardan ayarlamalar da yapalım.
Why not'u depoya koyuyorum. Sunshrive saldıramamış. Aslında sen de atak falan atıp yem olarak alıyorum abi seni, kusura bakma. Takımda dur. Bu kadroyla dalacağım. Trainerlara falan her şeye bu kadroyla dalacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeye devam edin.